Sabah başka doğacak. Ayın otuzunda bütün tuzaklar yerle yeksan olacak. Ayın otuzunda yeni bir milat, yeni bir zafer olacak inşallah. Muhteşem bir coşku, muhteşem bir sevda, muhteşem bir yürek, muhteşem bir meydan ve muhteşem bir ortam. Bunu hazırlayan, buna çalışan, bu iş kendiliğinden olmuyor. Ben bu işlerin mutfak kısmında çok çalıştım. Ne kadar büyük emek var, ne kadar büyük dua var, ne kadar alın teri var, işte alın teri var. O yüzden değerli Kadın Kolu Başkanımı, bütün ekibini hepinizin huzurunda kutluyorum. Allah sizden razı olsun diyor. Bir ilk daha başaracağız. Ben şehrimin ilk kadın vekiliyim.